Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Sözler Mecmuası 31. Söz 4. Esas Miraç konusunda sayfa 581. Dördüncü esas. Miracın semeratı ve faydası nedir? Miracın semeratı, neticesi, sonucu, meyvesi ve faydası nedir? Elcevab. Şu şecere-i tûbâ-i manevi olan miracın 500'den fazla meyvelerinden numune olarak yalnız 5 tanesini zikrederiz. 500'den fazla meyvelerinden numune olarak yalnız 5 tanesini zikredeceğiz. Birinci meyve, Erkân-ı imaniyenin, iman rükünlerinin hakaikını göz ile görüp, gerçeklerin hakikatlarını göz ile görüp, melaikeyi, cenneti, âhireti, hatta Zât-ı Zülcelal'i göz ile müşahede etmek, kainata ve beşere öyle bir hazine ve bir nur ezeli ve ebedi bir hediye getirmiştir ki, şu kainatı perişan ve fani ve karmakarışık bir vaziyet mevhumeden çıkarıp, o nur ve o meyveyle o kainatı kutsi mektubat-ı semedaniye, güzel ayine-i cemali zat-ı ehadiye vaziyet olan hakikatını göstermiş. Kainatı ve bütün zişuru sevindirip mesrur etmiş. Hem o nur ve o meyve ile beşeri müşevveş, perişan, aciz, fakir, hacatı hadsiz, adası, düşmanları nihayetsiz ve fani, bekasız bir vaziyeti dalalet kâraneden o insanı o nur, o meyve kutsiyle ahsen-i takvimde bir mucize-i kudreti samedaniyesi ve mektubat-ı samedaniyenin bir nüsha-i camiası ve Sultan Ezel ve Ebed'in bir muhatabı, bir abd-ı hası, kemalatının istihsancısı, halili ve cemalinin hayretkarı, Habibi ve cenneti bakiyesine namzeti bir misafir azizi sureti hakikisinde göstermiş. İnsan olan bütün insanlara nihayetsiz bir sürur, hadsiz bir şevk vermiştir. İkinci meyve, sani mevcudat ve sahibi kainat ve Rabbül Alemin olan hakimi ezel ve ebedin marziyatı Rabbaniyesi, Rabbül Alemin olan hakim ezel ve ebedin marziyatı Rabbaniyesi, olan İslamiyet'in başta namaz olarak esasatını cin ve inse hediye getirmiştir ki o marziyatı anlamak o kadar merak aver ve saadet averdir ki tarif edilmez. Çünkü herkes büyükçe bir veli nimet yahut muhsin bir padişahının uzaktan arzularını anlamaya ne kadar arzukeş ve anlasa ne kadar memnun olur. Temenni eder ki keşke bir vasıtayı muhabere olsa idi, doğrudan doğruya o zat ile konuşsaydım. Benden ne istiyor anlasaydım. Benden onun hoşuna gideni bilseydim der. Acaba bütün mevcudat kabzayı tasarrufunda ve bütün mevcudattaki cemal ve kemalat onun cemal ve kemaline nispeten zayıf bir gölge ve her anda nihayetsiz cihetlerde ona muhtaç ve nihayetsiz ihsanlarına mazhar olan beşer, insanlık ne derece onun marziyatını ve arzularını anlamak hususunda hahişker ve merak haber olması lazım olduğunu anlarsın. İşte Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam 70.000 perde arkasında, 70.000 perde arkasında o Sultan Ezel ve Ebed'in marziyatını doğrudan doğruya Miraç semeresi olarak, meyvesi olarak hakkal yakin işitip getirip beşere hediye etmiştir. Evet, beşer kamerdeki hali anlamak için ne kadar merak eder ki biri gidip dönüp haber verse hem ne kadar fedakarlık gösterir. Eğer anlasa ne kadar hayret ve meraka düşer. Halbuki kamer öyle bir malikil mülkün memleketinde geziyor ki kamer bir sinek gibi küre-i arzın etrafında pervaz eder. Küre-i arzı pervane gibi şemsin etrafında uçar. Şems, güneş binler lambalar içinde bir lambadır ki o Malikül Mülkü Zülcelal'in bir misafirhanesinde mumdarlık eder. İşte Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam öyle bir Zat-ı Zülcelal'in şuunatını ve acayip sanatını ve alemi bekada hazaini rahmetini görmüş gelmiş. Beşere söylemiş. İşte beşer bu zat-ı kemalin merak ve hayret ve muhabbetle dinlemezse ne kadar hilaf akıl ve hikmetle hareket ettiğini anlarsın. Üçüncü meyve. Saadet-i Ebediye'nin definesini görüp anahtarını alıp getirmiş. Cin ve inse hediye etmiştir. Evet, Miraç vasıtasıyla ve kendi gözüyle cenneti görmüş ve Rahman-ı Zülcemal'in rahmetinin baki cilvelerini müşahede etmiş ve Saadet-i Ebediye'yi katiyen hakkal yakin anlamış. Saadet-i Ebediye'nin vücudunun müjdesini cin ve inse hediye etmiştir ki biçare cin ve insi kararsız bir dünyada ve zelzele-i zeval ve firak içindeki mevcudatı, seyr-i zaman ve harekatı zerrat ile adem ve firak ebedi denizine döküldüğü olan vaziyeti mevhume-i can hıraşhanede oldukları hengamda şöyle bir müjde ne kadar kıymetdar olduğu ve idam-ı ebediyle kendilerini mahkum zanneden fani cin ve insin kulağına öyle bir müjde ne kadar saadet aver olduğu tarif edilmez. Bir adama idam edileceği anda onun affıyla kurb-u şahanede bir saray verilse ne kadar surura sebeptir. Bütün cin ve ins adedince böyle sururları topla, sonra bu müjdeye kıymet ver. Dördüncü meyve. Rüyeti cemalullah meyvesini kendi aldığı gibi, Rüyeti cemalullah meyvesini kendi aldığı gibi, o meyvenin her mümine dahi mümkün olduğunu cin ve inse hediye getirmiştir ki, o meyve ne derece leziz ve hoş ve güzel bir meyve olduğunu bununla kıyas edebilirsin. Yani her kalbe sahibi bir insan, zi cemal, zi kemal, zi ihsan bir zatı sever. Ve o sevmek dahi cemal ve kemal ve ihsanın derecatını nispeten tezahür eder. Perestiş derecesine gelir, canını feda eder derecede muhabbet bağlar. Yalnız bir defa görmesine dünyasını feda etmek derecesine çıkar. Halbuki bütün mevcudattaki cemal ve kemal ve ihsan, onun cemal ve kemal ve ihsanına nispeten küçük birkaç lematın güneşe nispeti gibi de olmaz. Demek nihayetsiz bir muhabbete layık ve nihayetsiz rüyete ve nihayetsiz bir iştiyaka layık bir Zat-ı Zülcelal'i ve Kemal'in saadet-i ebediyede rüyetine muvaffak olması, ne kadar saadet aver ve medar-ı sürur ve hoş ve güzel bir meyve olduğunu insan isen anlarsın. Beşinci meyve. İnsan, kainatın kıymettar bir meyvesi ve sani kainatın nazdar sevgilisi olduğu Miraç ile anlaşılmış ve o meyveyi cin ve inse getirmiştir. Küçük bir mahluk, zayıf bir hayvan ve aciz bir zişur olan insanı o meyveyle o kadar yüksek bir makama çıkarır ki kainatın bütün mevcudatı üstünde bir makam fahr veriyor. Böyle bir sevinç ve sürur ve mesudiyet kârını veriyor ki tasvir edilmez. Çünkü adi bir nefere denilse sen müşir oldun, büyük komutan oldun, ne kadar memnun olur. Halbuki fani, aciz, bir hayvanın artık zeval ve firak sillesini daima yiyen biçare insana birden ebedi, baki bir cennette Rahim ve Kerim bir Rahman'ın <clears throat> Rahman'ın rahmetinde ve hayal süratinde, ruhun vüsatinde, hızında, vüsatinde, aklın cevelanında, kalbin bütün arzularında, mülk ve melekutunda tenezzühe, seyran ve cevelana muvaffak olduğun gibi, Saadet-i Ebediye'de rüyeti cemaline ve muvaffaka, Saadet-i Ebediye'de rüyeti cemaline de muvaffak olursun denildiği vakit, insaniyeti sükût etmemiş bir insan ne kadar derin ve ciddi bir sevinç ve süruru kalbinde hissedeceğini tahayyül edebilirsin. Şimdi makam istimada olan zata deriz dinleyici. İlhat ki gömleğini yırt at. Mümin kulağını geçir ve Müslim gözlerini tak. Sana iki küçük temsil ile bir iki meyvenin dereceyi kıymetini göstereceğiz. Mesela seninle biz beraber bir memlekette bulunuyoruz. Görüyoruz ki her şey bize ve birbirine düşman ve bize yabancı. Her taraf müthiş cenazelerle dolu. İşitilen sesler, yetimlerin ağlayışı, mazlumların vaveylasıdır. İşte biz şöyle bir vaziyette olduğumuz vakitte biri gitse, o memleketin padişahından bir müjde getirse, o müjdeyle bize yabancı olanlar ahbap şekline girse, düşman gördüğümüz kimseler kardeşler suretine dönse, o müthiş cenazeler huşu ve huzuda, zikir ve tesbihte birer ibretkar şeklinde görünse, o yetimhane ağlayışlar senakârana yaraşasınlar hükmüne girse ve o ölümler ve o soymaklar, garatlar, terhisat suretine dönse, kendi sürurumuz ile beraber herkesin süruruna müşterek olsak, herkesin süruruna müşterek olsak kolaylığına, o müjde ne kadar mesrurane olduğunu elbette anlarsın. İşte Miraj-ı Ahmediye Aleyhisselam bir meyvesi olan nur-i imandan evvel şu kainatın mevzuatı nazarı dalalete bakıldığı vakit yabancı muzur müjde ki vahiş ve dağ gibi cürmler birer müthiş cenaze, ecel herkesin başını kesip adem abat kuyusuna atar, yokluk kuyusuna atar. Bütün sadalar firak ve zevalden gelen vaveylalar, ayrılıktan gelen vaveylar olduğu halde dalaletin, imansızlığın öyle tasvir ettiği hengamda meyve-i miraç olan hakaiki erkan-ı imaniye, iman hakikatları nasıl mevzuat sana kardeşi, dost ve sani üzerine zakir ve müsebbih ve mevt ve zeval bir nevi terhis ve vazifeden azat etmek ve sadalar birer tesbihat hakikatında olduğunu sana gösterir. Bu hakikat saban görmek istersen ikinci ve sekizinci sözlere bak.
İkinci temsil, senin ile biz Sahra-i Kebir gibi bir mevkideyiz. Kum denizi fırtınasında gece o kadar karanlık olduğundan elimizi bile göremiyoruz. Kimsesiz, hamisiz, himayetçisiz, aç ve susuz, meyus ve ümitsiz bir vaziyette olduğumuz dakikada birden bir zat o karanlık perdesinden geçip sonra gelip bir otomobil hediye getirse ve bizi bindirse birden cennet misal bir yerde istikbalimiz temin edilmiş. Gayet merhametkâr bir hamimiz bulunduğunu, himaye edenimiz bulunmuş, yiyecek ve içecek ishar edilmiş bir yerde bizi koysa ne kadar memnun oluruz bilirsin. İşte o Sahra-i Kebir bu dünya yüzüdür. O kum denizi bu hadise içinde hareket-i zerrat ve seyri zaman tahrikiyle çalkalan mevzuat ve biçare insandır. Her insanın endişesiyle kalbi dağdar olan istikbali müthiş zulümat içinde nazarı dalaletle görür. Feryadını işittirecek kimseyi bilmiyor. Nihayetsiz aç, nihayetsiz susuzdur. İşte semere-i miraç olan marziyat-ı ilahiye şu ile şu dünya gayet kerim bir zatın misafirhanesi, insanlar dahi onun misafirleri, memurları, istikbal dahi cennet gibi güzel, rahmet gibi şirin ve saadet ebediye gibi parlak göründüğü vakit ne kadar hoş güzel bir şirin, ne kadar hoş güzel şirin bir meyve olduğunu anlarsın. Makamı istimada dinlemede olan zat diyor ki Cenab-ı Hakk'a yüz binler hamd ve şükür olsun ki ilhaddan kurtuldum, tevhide girdim, tamamıyla inandım ve kemal-i imanı kazandım. Biz de deriz, ey kardeş, seni tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak bizleri Resul-i Ekrem Aleyhisselam şefaatine mazhar etsin. Amin. Allahümme salli ala menin şakka bi işaretihi kameru ve neba'a min asabihil ma'e kel kevseri sahibul mi'raci ve ma zâgal basaru ve seyyidina sahibul mi'raci ve ma zâgal basaru seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ashabi ecmain min evvelin dünya ila ahiril mahşer. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Rabbena la tuâkhidna in nesina ve ahtana. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena atemim Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena Rabbena etmim lena nurana veğfir lena inneke ala kulli şeyin kadir. Ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Sayfa 586'da Şakk-ı Kamer Müjdesi bölümünde kaldık. Başka zaman devam ederiz inşallah. Kısa bir bölüm fakat başka ayrı bir konu.